Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, sıkıntıya düşen komşusuna yardım eden, sıkıntısını gideren kimseye Allahü Teala kıyamet günü kıymetli elbise giydirecektir. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz İslam felsefesi ve filozofu yoktur. Sevgili dinleyicilerimiz, İmam-ı Gazali Hazretleri kendi zamanındaki fıkıh alimlerinin en üstünüydü. Şafii fıkıh kitapları hep onun kitaplarından vesikalar vermektedir. Bu büyük İslam alimine ve benzerlerine İslam filozofu, yazılarına ve bütün ilmi kelam yani akaid kitaplarına da İslam felsefesi diyorlar. Halbuki İslamiyet'te felsefe yoktur. İslam alimleri filozof değildir. Felsefe, din, ruh ve içtimai bilgi cahillerinin bu bilgilerden kendi kısa akıllarıyla ve zamanlarındaki fenni keşiflere göre anladıklarına, yani bozuk düşüncelerine denir. İslam alimlerinin kitapları ise ilim sahiplerinin Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkardıkları bilgilerdir. İslam bilgilerine felsefe demek, pırlantayı cam parçalarına benzetmek gibidir. İslam alimlerine felsefeci demek de, pırlantaya cam demek gibi olup bu yüksek alimlere hakaret etmek olur. Yabancıların dinimize ve din alimlerimize saldırması yadırganmaz. Alimlerin de meşhur ve tesirli olanlarına saldırırlar. Özellikle İmam-ı Gazali Hazretleri onlar için hedef tahtasıdır. Dinimizi içten yıkmaya çalışan reformcular da aynı şeyi yapıyorlar. Bazı ahmaklar da meşhur olmak için cami duvarını kirletmeyi, yani İslam alimlerine saldırmayı tercih ediyorlar.
İslam alimi kime denir? Her dalda uzman olan alimler vardır. Fıkıh alimi, hadis alimi, tasavvuf alimi, kelam alimi, fen alimi gibi. Bunların hepsini bilene İslam alimi denir. Bilmek de yetmez, bildikleriyle amel etmesi ve ihlaslı olması da şarttır. Onun için ilim, amel ve ihlas sahibi olan Müslümana İslam alimi denir. Bu üçünden biri noksan olana kötü din adamı veya yobaz denir. İslam alimi, dinin bekçisi, yobazsa şeytanın yoldaşıdır. Dört mezhebin imamı, İmam-ı Rabbani ve İmam-ı Gazali gibi müçtehitler İslam alimidir. İşte Resulullah Efendimiz bu alimler için, alimler peygamberlerin varisleridir buyurdu. Büyük alim İbni Hacer-i Mekki Hazretleri, İmam-ı Gazali Hazretlerinin yazılarında kusur bulan kimse ya hasetçidir veya zındıktır buyuruyor. İbni Abidin Hazretleri, İmam-ı Gazali zamanının Hüccetül İslam'ı ve alimlerin en üstünüydü. Ona dil uzatan kimse cahillerin en cahili, fasıkların da en kötüsüdür buyurdu. Katip Çelebi, bütün din kitapları yok olsa İmam-ı Gazali'nin kitapları bu boşluğu doldurabilir, hatta ihyası bile kafi gelir diyor. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri de İmam-ı Gazali'nin İhya kitabı bütün alimlerce doğru ve yüksektir. Bir gayrimüslim severek yapraklarını çevirirse Müslüman olmakla şereflenir buyuruyor. İbni Abidin Hazretleri buyuruyor ki, felsefe doğru gibi görünen fakat çoğu bozuk olan sözlerdir. Tecrübeye, hesaba dayanmayan şahsi düşüncelerdir. Kur'an-ı Kerim'de ayetler ikiye ayrılır. Anlamı açık olanlara muhkem ayetler, anlamı açıkça anlaşılmayanlar, ayrıca tefsire, izaha muhtaç olanlara müteşabih ayetler adı verilir. Hadis-i şeriflerde muhkem ve müteşabih olmak üzere iki kısımdır. Bunları tefsir etmek mecburiyeti, İslam dininde içtihat müessesesinin kurulmasına sebep olmuştur. Peygamber Efendimiz de bizzat içtihat yapmıştır. Onun ve eshab-ı kiramın içtihatları İslam bilgilerinin temelidir. Beşinci Abbasi halifesi Harun-ür Reşit zamanında Bağdat'ta Darül Hikmet isminde büyük bir tercüme bürosu kuruldu. Bağdat, Şam, Harran, Antakya gibi yerlerde böyle ilim merkezleri kurulmuştu.
Buralarda Yunanca'dan ve Latinceden eserler tercüme edildi. Hint, Fars kitapları da bunlara eklendi. Gerçek Rönesans, eski kıymetli eserlere dönüş ilk defa Bağdat'ta başladı. Yunan filozoflarının eserleri Arabi'ye tercüme edildi. İslam alimleri bunları dikkatle tetkik ettikten sonra Yunan filozoflarının bazı fikirlerinin doğru, ekserisinin de yanlış olduğunu ispat ettiler. Onların fen ve din bilgilerinin çoğunda cahil oldukları, aklın anlayamadığı bilgilerde daha çok yanıldıkları görüldü. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi hakiki alimler, bu felsefecilerin iman bilgilerine inanmadıklarını görmüşler, küfürlerine sebep olan yanlış inanışlarını bildirmişlerdir. Hakiki İslam alimleri, kelam bilgilerinde, müteşabih ayet ve hadislerin açıklamalarında, yalnız Resulullah'ın ve Eshab-ı Kiram'ın içtihatlarına uymuşlar, eski felsefecilerin bunlara uymayan fikirlerini reddetmişler, böylece İslam dinini Hristiyanlık gibi bozulmaktan korumuşlardır. Cahillerse filozofların her sözlerinin doğru olacağını sanarak bunlara teslim olmuşlardır. Böylece Mutezile denilen bozuk bir İslam fırkası meydana çıktı. İslam'a felsefeyi karıştırarak Eshab-ı Kiram'ın yolundan ayrılan yetmiş iki fırkanın felsefelerini İslam alimleri uzun bildirmişlerdir. Bu büyük alimlerden biri Seyyid Şerif Cürcani'dir. Şerh-i Mevakıf kitabı bu vesikalarla doludur. Kelam alimlerinden Saadettin Teftezani de Şerh-i Akaid kitabında bidat felsefesini kökünden yıkmıştır. Muhammed Şehristani'nin El Milal ve Nihal kitabı ise başından sonuna kadar bu reddiyelerle doludur. UNESCO tarafından Avrupa dillerine tercüme edilmiş, İslamiyet'te felsefe bulunmadığını ve İslam felsefesi sözünün yanlış olduğunu bütün dünya anlamıştır. İmam-ı Gazali Hazretleri metafiziği de incelemiş, El-Münkız ve Tehafütül Felasife kitaplarında felsefecilerin yalnız akla dayandıklarını, çok yanıldıklarını bildirmiştir. yetmiş iki bidat ehli, Yunan filozoflarının etkisi altında kalarak felsefeyi dine karıştırıp İslamiyet'i yaralamışlardır. Bir taraftan eski Yunan felsefesini din bilgilerine karıştırmışlar, bir yandan da kendi görüşlerine, düşünüşlerine göre din bilgilerini değiştirmişlerdir. Cennete gideceği müjdelenen Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkasının alimleri ise din bilgilerini Eshab-ı Kiram'dan aynen almışlar, felsefeyi ve kendi düşüncelerini bu bilgilere karıştırmamışlar, bu bilgileri kendi akıllarından üstün tutmuşlar ve İslam dinini noksan sanıp felsefeyle tamamlamaya kalkışan bir aklın noksan olduğunu ispat etmişlerdir.
Kur'an-ı Kerim'in felsefeleşmesini isteyip Kur'an'ı yeniden yorumlayıp zamana uydurmalı sözü yanlıştır. Kur'an-ı Kerim'in zamana uymayan nesi vardır? Müslümanları Kur'an-ı Kerim'e uydurmayıp da Kur'an-ı Kerim'i zamanımızdaki insanlara uydurmak ne kadar çirkin bir tekliftir. Kur'an'ı her çağda o asrın teknolojisine göre yeniden tefsir etmek gerekir diyerek Kur'an-ı Kerim'i asra uydurmaya çalışmak çok yanlıştır. Tefsir moda kitabı değildir. Her çağa göre değişik tefsir olmaz. Dinimiz eksik mi ki tamamlanacaktır? Yoksa fazlalık mı var ki çıkarılacaktır? Dinde eksiklik ve fazlalık olmadığı için yeni bir tefsire ihtiyaç olmaz. Dine yeni bir şey eklemek bidat olur. Her çağa göre değişik tefsir yazmak, dini her asırda bozmak demektir. Kur'an-ı Kerim'in manasını onun muhatabı olan Muhammed aleyhisselam bize bildirmiştir. Doğru tefsir kitabı onun hadis-i şerifleridir. Tefsir alimleri tefsirlerini Peygamber Efendimiz'den ve Eshab-ı Kiram'dan naklederek meydana getirdiler. Bunların tefsirleri her asra uygundur. Kur'an-ı Kerim'in emirleri her asırdaki insan için aynıdır. Önceki asırlar için başka, sonraki asırlar için başka manası yoktur. Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen Peygamber Efendimiz'dir. Onun açıklamaları bellidir. Bundan farklı açıklamak dini değiştirmek olur, reform olur. Her asırda her insana gereken iman ve ibadet aynıdır. Asra göre bunlar değiştirilemez. Abdülvehhab-ı Mütteki Hazretleri buyuruyorlar ki, namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak, din ilimleri öğrenmek ve öğretmek zikirdir. Her hayırlı iş zikirdir.
Şiirlerle menkıbeler. Abdülvehhab-ı Şarani rahmetullahi aleyh. Şeytan aldatamaz. Bu zat buyuruyor ki, İman bir muma benzer ve cam fener gibidir etrafında ameller.
Nasıl çabuk sönerse mum feneri olmadan, iman da çabuk söner ibadet yapılmadan. Din Allah tarafından gönderilen bir yoldur. Ebedi saadeti sağlayan yalnız odur. Din diye insanların uydurduğu ne varsa hepsi de dinsizlik ve kâfirliktir bilhassa. Hak Teâlâ kullara her bin senede bir bir peygamberiyle yeni din göndermiştir. Her kim iman edip de yapacağı her işi İslam'a uydurursa Müslümandır o kişi. Kim de İslamiyeti nefsani arzulara uydurmaya kalkarsa kâfir denir onlara. Her din kendinden önce her ne ki din gelmiştir, onları nesheylemiş, yani değiştirmiştir. Bizim dinimiz ise kendinden önce gelen dinleri kendisinde toplamıştır kâmilen. Hiç değişmeyecektir kıyamet gününe dek. Hak Teâlâ bu dinden razıdır şimdi bir tek. Bu dinde üç şey var ki ilim, amel ve ihlas. Bu üçü bulunmazsa Müslümanlık olamaz. Bir günde buyurdu ki, bu din ilim dinidir. Dinini bilmeyenin imanı gidebilir. Nasihatlerin özü şudur ki en evvela birlikte bulunmaktır Allah adamlarıyla. Çünkü bu alimlerin bildirdikleri gibi iman edilmedikçe her şey boştur tabi. Dinin bekçisi olan bu büyük alimlerin yolunda yürüyenler azaptan olur emin. Çünkü onların yolu ehli sünnet yoludur. Sağa sola sapmayan orta ve doğru yoldur.
Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyorlar ki, güzel ahlak, güler yüz, tatlı söz, iyilik yapmak ve kötülük etmemektir. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.